Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kosovalı mevkidaşı Meliza Haradinaj Stopla ile görüştü. Gerçekleştirilen ikili görüşmeler sonrasında iki ülke arasında mutabakat zaptları imzalandı.
Mutabakat zaptı ile Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı ile Kosova Cumhuriyeti Dışişleri ve Diaspora Bakanlığı arasında.
İki ülke arasındaki ilişkilerin ele alındığı görüşme sonrasında iki bakan ortak basın toplantısı düzenledi. Bakan Çavuşoğlu atılan imzalarla beraber bakanlıkların arasındaki bağı güçlendireceklerine dikkat çekti.
Bu imzalarla beraber bakanlıklarımızın arasındaki bağı da güçlendireceğiz. Diplomat değişimini önümüzdeki günlerde daha da sistematik hale getireceğiz.
Türkiye ile Kosova arasındaki ikili ilişkilerin çok önemli olduğunu vurgulayan Bakan Çavuşoğlu, FETÖ terör örgütünün tehlikeleri konusunda uyarılarda bulundu. Çavuşoğlu, kardeş bir ülkede Türkiye'ye darbe yapmış bir terör örgütünün mevcudiyetini görmek istemeyiz dedi.
Kosova'daki FETÖ mevcudiyetiyle ilgili düşüncelerimizi de samimi bir şekilde söyledik. Geçmişte Kosova'nın attığı bazı adımlar oldu. İşbirliği de yaptık. Bunun için Kosova'ya ne kadar saldırdıklarını da gördük, görüyoruz. Ama bu işbirliğinin devam etmesi gerekiyor. Biz Türkiye olarak kardeş bir ülkede, Türkiye'de darbe yapmış bir terör örgütünün mevcudiyetini görmek istemeyiz. Gördüğümüz zaman da üzülürüz, üzülüyoruz. Ama FETÖ, Kosova'daki mevcudiyetiyle belki Türkiye'ye fazla zarar veremez ama Kosova için çok ciddi bir tehdit ve tehlikedir. Dolayısıyla bu yapılanmanın Kosova'dan çıkartılması gerekiyor.